Tanrı'nın gök kubbesi altında yerin derinliklerinden kopup gelen rüzgarların uğultusunda Tengri'nin kutlu budunu zorlu demler yaşıyordu. Türk'ün demir dağlardan çıkıp bozkırları at koşturduğu o şanlı günler geride kalmış, Ejder İmparatorluğu'nun gölgesi bozkırları yutmuştu. Nice alp yiğitler, nice bilge hakanlar susturulmuş, Türk obaları esaretin prangalarıyla bağlanmıştı. İşte o karanlık çağda Aşina soyundan Tonyukuk adlı bir çocuk doğdu. Daha kundaktayken bilgelik tanrısı Bilge Kağan'ın onun alnına bilgeliğin mührünü vurduğu fısıldanırdı.
Türk milleti.
Anası onu Akana'nın kutsal sularıyla yıkamış, babası kulağına gökbörünün narasını fısıldamıştı. Küçük Tonyukuk tıpkı bir şahin yavrusu gibi avcının eline düşmüş, Ejder İmparatorluğu'nun sarayına götürülmüştü.
Türk beyleri diz çöktü, çocuklara yabancı.
Orada düşmanın dilini